Son video neden reklam basmadım? Sarı dolar yedim. Arkadaşlar size bir saniye inanılmaz bir istatistik. Şu an kocaman beni 10.000 kişi şu an kocaman beni görüyor. İnanılmaz tedirginim, elim ayağım titriyor. Arkadaşlar ağrı kesici içtim az önce. Gece 3'te de antibiyotik içeceğim, yok olacaksınız. Ayakta kalmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar son iki video sarı dolar yedi. Sen pas atma Soner ve hocam senden bir kakaleyt olmaz demişti, sarı dolar yedi. Bu da reklam videosu. Bunu sadece onlara attım. Şimdi size çok ilginç bir istatistik göstereceğim. Şu ikinci attım pardon, bu ilk attım. İlk attığım 10 saniyelik videonun ne kadar kazandırdığına bakacağız şimdi hep beraber. Bu değil. Genel bakıştan mı? 77 lira kazanmışım. 10 saniyelik video 317 bin izlenmiş, 77 dolar, 77 TL çok pardon. Bunu görünce bir tık ben dedim neler oluyor, 77 lira hani günde bir tane atsam 30 gün atsam, bende o matematik yok arkadaşlar, ben hesaplayamam. Siz ne bakıyorsunuz? 100 lira desen 30 300 lira tertemiz. Çok az para. Oğlum ben 100 lira ne yaptım ben amına koyayım? Harbi bende matematik yokmuş. Fatih kendine verdi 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 videosu 57 saniye. İzlenmesi kaç? Analytics'ten bakalım. 270 bin izlenme, 276 bin ve 473 lira kazandırmış. Bu benim aidata çok yakın bir fiyat. Ben dedim ayda dedim bundan 10 tane atsam ya da bundan 5 tane atsam dedim. Bu 500 lira say bunu. 500 lira ayda 5 tane atsam 2,5 milyar. Tertemiz para, anladınız mı? O yüzden şu an shortslara bir tık daha özen göstermeye çalışıyorum. Shorts atmaya çalışıyorum. Nedeni de şu şekilde göstereyim bir saniye. Sarı dolar çok yiyorum. Bu video mesela şu an sarı dolar kaç bin izlendi? 166 bin izlenmiş. Dün attığım uzun video 7 dakikalık video. 166 bin izlenmiş. Bunun şeyi yok, önü açık değil. Sarı dolar bu mesela 200 bin olacak. Sarı dolar gidecek, anladınız mı? 10K'nın nedenini bilmiyoruz. O yüzden şuna da bakalım. Bak 10 saniyelik bir videoda atmışım. Bu kaç bin izlenmiş? Bu 200, bak 10 saniyelik video 44 lira kazandırıyor aynı izlenmeye. 55 saniyelik video 450 lira kazandırıyor. Öyle ilginç yani. O yüzden şey yapıyorum. Artık shorts bir tık atmaya karar verdim. En azından video atmadığım günde shorts atayım, anladınız mı? Abubakar ve kabilesi sana girsin. <laughs> Banlasan onu, siktirsin gitsin. Niye Abubakar'a saygısızlık yapıyorsun? Host yok. Host gelmedi.
Bu shorts videoları çok hoşuma gitti çünkü anasını siktiğimin videosunu editliyorum editliyorum. Mesela bu ne kadarmış? CSGO oynarken ellerimi kullanmıyorum. Analytics. 630 lira bak. 10 dakikalık video. 100 bin daha fazla izlenmiş. Sadece 200 lira daha fazla. Neden? Çünkü bunun 200 binde sarı doları kalktı. 250 bin belki 300 binde sarı doları kalktı. Anladınız mı? Al, 300 bin izlenen 10 dakikalık bir video. Bunun normalde geliri belki 20-30 20-30 değil lan. 3-4 bin lira olması lazım belki bunun geliri. 10 dakika ve yeşil dolar olsa. Bu yüzden arada short atmaya karar verdim arkadaşlar. Biz de para görelim ya. Göstermek yasaksa banlasınlar, bir tane daha açarız YouTube kanalını, ne olacak amına koyayım. Tabi doların 8 lira olmasının da katkısı var, haberiniz olsun arkadaşlar. Ne para gözü amına koyduğumun. Yeni eve çıktım, eve çık eve çık, daha çok video attınız at dediniz. Yeni eve çıktım, aidatı 550 lira. Bağa giren size de giriyor arkadaşlar. Girmiyor mu? Bağa giren size de ayıp ediyorsunuz. Bağa gireni siz de içinize almayacaksanız eğer ayıp ediyorsunuz demektir. Amına koyduğumun aidatı 550 lira. Merkezi sistem elektrik bir gelecek 500 lira. Mining yapacağım siktiğimin yerinde. Merkezi sistem nedir? İlk önce onu anlatayım arkadaşlar. Merkezi sistem bütün siteye ortak bir şekilde elektrik çekiliyor ve elektrik dağıtılıyor. Bütün siteye ortak bir elektrik faturası giriyor. Örneğin 10 bin lira, 15 bin lira ne kadarsa artık şu an tamamen götümden sallıyorum. Bu 15 bin lirayı ne kadar daire ve dairede kaç kişi yaşıyorsa ona bölüyorlar. Yani örneğin sen eve gitmedin, bir ay boyunca evde değilsin. Sana elektrik faturası 300 lira girebilir. Merkezi sistem bu oluyor. Ben de amına koyayım mining yapacağım. Sikerim, bağa giren bütün siteye girecekse mining yaparım yeter. Oğlum ben daha yeni öğrendim merkezi sistemi. Bence de çok saçma. Elektrik değil. Doğal elektrik hariç her şey merkezi sistem. Sıcaklık, doğalgaz. Aynı şeylerden bahs. Doğalgaz. Ananı sikeyim, başka hiçbir şey ödemeyeceğiz mi lan? Su, doğalgaz, su. Başka fatura geliyor mu lan eve? Sıcak su. Eyvallah hocam. İkisinin karışımını söyleyen var. Sıcak su. Teşekkür ederim hocam. Çok iyi anlattın. Ne hak GG. Bağa giriyorsa arkadaşlar tamam gelin. Oğlum arada gelin benim evde duş alın. Ayıp ediyorsunuz siz de ha. Sanki yok diyeceğim amına koyayım. Gel arada benim evde duş al. 50 lira.
Amına koydumun bağışçıları.
Son aboneliği okumayacağım. Arada gel 50 liranı ver kardeşim.